yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş, Cuma on bir yirmi üç güncelleme tarihi, yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş on bir yirmi üç, Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in on üç haftasında yarın evinde oynayacağı Gençlerbirliği ile ligde doksan dokuz kez mücadele edecek. Sarı Kırmızılılarda yıldız futbolcu Fenerbahçe derbi öncesinde sarı kart sınırında. İHA, Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında Galatasaray yarın saat yirmi sıfır sıfırda R A M S Park'ta Gençlerbirliği ile karşılaşacak. Ligde Sarı Kırmızılılar, dokuz galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyetle aldığı yirmi dokuz puanla liderlik koltuğunda bulunuyor. Ankara ekibi ise üç galibiyet, iki beraberlik ve yedi mağlubiyet sonucunda topladığı on bir puanla on dört sırada yer alıyor. Haberin devamı, ligde son oynadığı iki maçta Trabzonspor ile evinde sıfır ila sıfır berabere kalan, Kocaelispor'a da deplasmanda bir ila sıfır mağlup olan Galatasaray, milli maçlar nedeniyle verilen arada sonra oynayacağı Gençlerbirliği'ni yenerek kötü serisini bitirip, zirve yarışında hata yapmak istemiyor. Ligde doksan dokuzuncu randevu, Galatasaray ile Gençlerbirliği, Süper Lig'de bugüne kadar doksan sekiz kez karşı karşıya geldi. Söz konusu müsabakalarda Sarı Kırmızılılar elli dört kez sahadan galip ayrılırken, Kırmızı Siyahlılar ise yirmi üç defa rakibini mağlup etmeyi başardı. yirmi bir maçta ise kazanan taraf çıkmadı. Ligde İstanbul ekibinin yüz yetmiş iki golüne, Ankara temsilcisi yüz bir golle yanıt verdi. İki takım ligde son olarak iki Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Ankara'da oynadı ve Galatasaray iki ila sıfırlık skorla sahadan galip ayrıldı. Haberin devamı, evinde otuz iki maçlık yenilmezlik serisi, Galatasaray, resmi maçlarda evinde mağlup olmuyor. R A M S Park'ta en son iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turu rövanşında İsviçre ekibi Young Boys'a yenilen Sarı Kırmızılılar, daha sonra Süper Lig'de yirmi üç, UEFA Avrupa Ligi'nde beş, UEFA Şampiyonlar Ligi ile Ziraat Türkiye Kupası'nda da ikişer olmak üzere yaptığı otuz iki karşılaşmada mağlup olmadı. Aslan, bu süreçte yirmi üç galibiyet elde ederken, dokuz defa da berabere kaldı. En çok gol atan ve en az gol yiyen takım, Galatasaray, Süper Lig'de geride kalan on iki haftada hem hücumda ve hem de savunmada başarılı performans sergiledi.
Sarı Kırmızılılar, bu maçlarda rakip fileleri yirmi beş kez havalandırırken, aynı gol sayısına sahip Fenerbahçe ile zirvede yer aldı. Kalesinde altı gol gören Aslan, Göztepe ile birlikte de en az gol yiyen takım konumunda bulunuyor. Cimbom ayrıca altı müsabakayı da gol yemeden tamamladı. Öte yandan Sarı Kırmızılılar, ligde son oynadığı Trabzonspor ve Kocaelispor karşılaşmalarında gol atamadı. on farklı futbolcu gol attı. Galatasaray'ın, Süper Lig'de bu sezon attığı yirmi beş golü on farklı futbolcu kaydetti. Sarı Kırmızılılar'da ligdeki gollerde ise Mauro Icardi ön plana çıktı. Ligde altı gol sevinci yaşayan Icardi'nin ardından Victor Osimhen, Leroy Sané, Barış Alper Yılmaz ve Eren Elmalı üçer, Yunus Akgün iki, İlkay Gündoğan, Gabriel Sara, Lucas Torreira ve Davinson Sanchez de birer gol sevinci yaşadı. Fatih Karagümrük mücadelesinde ise Fatih Kurucuk kendi kalesine attı. Haberin devamı, Lucas Torreira sarı kart sınırında. Galatasaray'da Gençlerbirliği maçı öncesinde Uruguaylı futbolcu Lucas Torreira sarı kart sınırında bulunuyor. Torreira, bu müsabakada sarı kart görmesi durumunda cezalı duruma düşecek ve gelecek hafta Kadıköy'deki Fenerbahçe derbisinde oynayamayacak. Sarı Kırmızılılar'da Victor Osimhen, Yunus Akgün, Kaan Ayhan ve Berkan Kutlu sakatlıklarından dolayı oynamayacak. Bahis soruşturması kapsamında hak mahrumiyeti cezası alan Eren Elmalı ve Metehan Baltacı da forma giyemeyecek. Milli maçlar için verilen arada takımla çalışmalara başlayan İlkay Gündoğan ise kadroda olacak. İlkay sakatlığından önce son olarak ligde Başakşehir ile yapılan müsabakada oynamıştı. Okan Buruk ile Volkan Demirel, dördüncü kez rakip. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ile Gençlerbirliği Teknik Direktörü Volkan Demirel, bugüne kadar dört kez rakip oldu. Bu maçlarda Buruk, Sarı Kırmızılıları çalıştırırken, Demirel ise Hatayspor ve Bodrum F K'nın başındaydı. Oynanan dört müsabakada Okan Buruk'un ekibi üç, Volkan Demirel'in ekipleri ise bir kez sahadan üç puanla ayrıldı. Dördüncü hakemi ise Erdem Mertoğlu olacak.